Merhaba içimizden birimiz. Bugün çok kek bir konuyla karşınızdayım. İnsan dediğimiz şey belli duygu organlarının kölesidir. Şimdi biz nasıl yaşıyoruz? Görerek yaşıyoruz, duyarak yaşıyoruz, koklayarak yaşıyoruz, tadarak yaşıyoruz, dokunarak yaşıyoruz. Ve esasen nasıl insanoğlu dünyayı bu beş duyu organıyla algılıyorsa bu beş duyu organıyla algıladığı şeydir. İnsan gördüğüdür, insan duyduğudur, insan yediğidir, insan kokladığıdır, insan dokunduğudur. O zaman bunları yönetmemiz lazım. Bu saydığımız duyuları yönetemiyorsak kendimizi yönetemiyoruzdur. Bunları yönetebiliyorsak kendimizi yönetebiliriz demektir. O zaman bakalım. Görmek dediğimiz şeyle başlamak istiyorum. Bakın, gün içerisinde sürekli her şeyi görüyoruz. Arkadaşımızı görüyoruz, mutluyken görüyoruz, onu mutsuzken görüyoruz. Stresliyken görüyoruz, kaygılıyken görüyoruz. İşimize gidiyoruz, iş yerimizdeki insanları görüyoruz. Orada köşede bir çöp kutusu var, onu da görüyoruz. Bir köşede saksı var, onu da görüyoruz. Suratı asık hiç konuşmadığım bir insan var, onu da görüyoruz. Çok sevdiğim arkadaşımı da görüyoruz. Yani insanoğlunun aslında %70'i görmekten oluşuyor. O zaman ilk önce en dikkat edeceğimiz şeylerden birisi görmek. Peki biz sadece çalışma ortamımızda, evimizde, yolda gidip gelirken mi görüyoruz? Hayır. YouTube'a bakıyoruz, görüyoruz. Instagram'a bakıyoruz, görüyoruz. İşte Facebook'a bakıyoruz, görüyoruz. Bütün sosyal medyalar içerisinde her şeye bakıp görüyoruz. Peki ya görmediklerimiz? Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz bir fotoğraf karesini düşünün. Çektik. Ama o fotoğraf karesini çektikten sonra dedim ki ortamda ne var? İşte ilk dikkatinizi çeken, atıyorum orada gülümseyen bir insan varsa onu söylersiniz. Çok renkli bir meyve, bir çiçek, bir şey varsa onu söylersiniz. Herkes kendi algısına göre o odada bir şeyler ya da bulunduğu o çevrede bir şeyler dikkatini çekmiştir. Ama fotoğraf karesini açtığımız zaman bir sürü benim aslında görmediğim şey, yani daha doğrusu şöyle diyelim, hani bakmakla görmek farklıdır deriz ya. Baktığım ama görmediğim bir sürü şeyi fark ederiz. İşte gün içerisinde bunu sürekli yapıyoruz biz. Nasıl? Girdik, telefonu kaydırıyoruz. Bir sürü şeye bakıyoruz. Ben belki bilinç düzeyinde ne gördüğümü fark etmiyorum ama bilinç dışı dediğimiz yerde arkadaşlar bunların hepsini beynimiz kaydediyorlar. Doğal olarak zaman içerisinde belki bizim için önemli olmayan ya da belki aslında bizim için anlamı olmayan şeyleri biriktiriyoruz. Ve bu dönüşümü yeterince sağlıklı yapamıyorsak, Bozmuş olduğumuz biyolojik dengemiz REM uykusunda bunları atamıyorsa ya da kendimizi kitap okuyarak ya da kendimizle yaptığımız bir resim çalışması olabilir, yazı yazıyor olabiliriz, müzik yapıyor olabiliriz. Yaptığımız herhangi bir derinleşmeyle bunları temizlemeyi bilmiyorsak bunlar ne oluyor? Bir çöp kutusu haline gelebiliyor içimizde bir yerlerde. Bunlar biriktikçe de zaman içerisinde ne oluyor? Şöyle oluyoruz bakın. Bugünlerde kafam çok dolu. Hiçbir şey aklım almıyor. Niye? O kadar çok boş şey biriktirdik ki içimizde farkında olmadan. Mesela duygusal biriyiz. Üzgün insanlar etrafımızda çok fazlaysa ve bunları ben sürekli kaydediyorsam ya da farkında olmadan sürekli üzgün videolar izlediysem duygusal yönüm bunları fark etmesi de kaydedip beni hüzünlü hale getirebiliyor. O zaman ne yapmamız lazım? Önce gördüğümüzü kontrol etmemiz lazım. Ayıklamamız lazım. Bunun içerisinden her şeyi öğütüp yemememiz lazım. Bu şimdi varmış ya balon balıkları çelikli yemeye kalkıyormuş. Zehirli. İşte bunu yapmamamız lazım kendimize. Peki sadece gördüğümüz mü? Hayır. Duyduklarımız. Ne oluyor? Bir hüzünlü bir şarkı dinliyoruz. Bir anda modumuz düşüyor. Diyoruz ki ya işte bilmiyorum ki havam değişti. Bunu yapmıyoruz. Daha sonra kötü söz, olumsuz telkinler, olumsuz düşünceler kafamızdan sürekli girip duruyor. Bazen arkadaşlarımızla, bazen sosyal medyayla, bazen ailemizle. Hayır, olumsuz şeyleri duyduğumuz zaman farkındalığımızı artırıp bunlara hayır demeyi bilmeliyiz. Benim yanımda böyle konuşma ya da konuşma diyemiyorsam ortamı terk etmeyi bile bilmeliyiz. Daha sonra ne var? Koklamak. Farkında olmasak da kokunun hafızası vardır. Kokluyoruz, kötü kokular kokluyoruz ki koku yorgunluğu iyi bir şeydir ama koku yorgunluğunun oluştuğu yerde de terk etmeyi bilmek lazım. Ve bununla beraber ne dokunuyoruz? Hoşlanmadığınız bir şey uzun süre dokunamazsınız. Bunların hepsi bizim bilinç dışımızda bir yerlerde kaydoluyor. Ve ne yapıyoruz? En güzelini en sona sakladık. Yemek yiyoruz. Sürekli eğer aynı duyduğumuz gibi, gördüğümüz gibi, kokladığımız gibi, dokunduğumuz gibi bilinçsizce yemek yiyorsak, yavaş yavaş nasıl görmemizin bozulduğunu algılamıyorsak, duyduklarımızın, duyu algımızın bozduğunu fark etmiyorsak, nasıl kokladığımız kötü şeylerin kokumuzu bozduğunu fark etmiyorsak, neyi de fark etmiyoruz? Yediklerimizin bedenimizi bozduğunda, bedenimizi tamamen bozana kadar fark etmiyoruz. Çeşitli hastalıklarımız neden oluyor? Yeme bozukluğumuz yüzünden oluyor.
Yani sevgili arkadaşlar, biz yememizi düzenliyse muhtemelen gördüğünü duyduğunu bilen insanlarız. Yani farkındalığı yüksek insanlarız. Bütün bu 5 duyu organımızı hakkıyla kullanmayı öğrendiğimiz zaman anlam artacak sevgili arkadaşlar. Anlama potansiyelimiz artacak. Hayattaki anlam aradığımız yerlerin sayısı artacak. Neden? Çünkü farkındalığımız artacak. Farkında olduğumuz şeylere evet diyebiliriz. Farkında olduğumuz şeylere hayır diyebiliriz. Ve aslında bazen kim olduğumuzu evet dediğimiz yerler değil, hayır dediğimiz yerler belirler. Çünkü hayır demek büyük bir erdemdir. Hayır diyebilmek büyük bir karakter örneğidir. Ve evet dediğimiz şeyler. Evet dediğimiz şeylerin kaçını hayata geçiriyoruz? Bir bakın. Evet dediğimiz her şey, ağzımızdan çıkan her şey sözdür aslında. Ama evet dediğimiz çoğu şeyi bazen unutuyoruz, farkında olmuyoruz. Her şeye evet, ona evet, buna evet. Neden? Çünkü farkındalığımız düşük. O zaman bugünden itibaren karar veriyoruz kendimize. Neye karar veriyoruz? Önce ne gördüğümüze karar veriyoruz. Çünkü algımızın %70'i gördüğümüzden oluşuyor. Nasıl telefon ekranlarımızın şarjının çoğunu ekran yiyor, bizim de şarjımızın çoğunu ne yiyor sevgili arkadaşlar? Gözlerimiz yiyor. Gözlerimizle beynimize işlediklerimiz yiyor. Bunlar kulaktan, burundan, ağızdan aldıklarıyla, dokunarak aldıklarıyla birleşip arkada bir müthiş bilinç dışı geliştiriyor. Bu bilinç dışımız bizi son derece etkiliyor sevgili arkadaşlar. Bilinç dışımızın bizi güzel yönetmesi için biz de bilinç dışımızdan girenleri ne yapmalıyız? Yönetmeliyiz. Sürahinin içerisine limonata koyarsak sürahiden bardağa limonata koyarız. Sürahinin içerisine süt koyarsak sürahiden bardağımıza süt koyarız. Ama sürahimizde çer çöp, çamur, bataklıktan alınmış bir su birikintisi varsa bardağa koyacağımız şey de ancak odur. O zaman ben ne olmak istiyorum? Ben neyim? Nereden geldim? Nereye gidiyorum? Bütün bunları değerlendirip ne olmak istiyorsak sürahimize onu koymalıyız sevgili arkadaşlar. Farkındalığı yüksek günler diliyorum size. İyi günler.